Selam dostlar, Anı Dükkanı on üç. altmış sekizin sonbaharında bir cumartesi öğleden sonrası babam yine Antalya arabasına kocaman bir sandık atmış ve evin önüne gelmişti. Hay Allah, neydi bu kocaman sandığın içindeki şey? Bu o milangaz kutusuna benzemiyordu. Zaten arabacıyla babam o sandığı indirirken çok zorlandıkları için bir üçüncü güç hemen yardıma gelivermişti. Biz yine ablamla seyir halindeydik. Sandıkta, sandığa yardım edenlere teşekkür edildi ve aile bireyleri olarak yalnız kaldığımızda babam hadi bilin bakalım bu nedir diye zevk sorusunu sormuştu bile. Zaten onun için bu tür sürprizler yapmak, bizi merakta bırakmak en büyük keyfiydi. Sandıkta yazı yok, ok işaretleri var. Kalın kalın ok işaretleri. Ok işaretleri sandığın üst tarafını gösteriyor. Bir anda sandığın üst tarafı açıldı. Annem çığlık attı. Çamaşır makinesi! Adam keyif adamı. Adam ailesini mutlu etmek için yaratılmış. Adam karısına aşık. Adam evlatlarını gülsünler diye her şeyi yapmaya hazır bir baba. Karısının bu sevinç çığlığı en büyük ödül zaten. Ablam sarıldı. Babamın boynuna öpüyor yanaklarından, kim bilir hangi arkadaşına hava atmayı planlıyor. Ben sandığa bir zarar gelmesin diye gözümü dört açmışım. Çünkü o sandığı alacağım, bahçeye götüreceğim ve sinema perdesi yapacağım. Çamaşır makinesi ortaya çıktı. Markası Arçelik, merdaneli. Önünde iki tane düğme var. Biri kırmızı, biri yeşil. Ha bir de ee, ibre var. Ucunda yuvarlak top var. Yeşile bas, e, indirince çalışıyor, kırmızıya çıkartınca duruyor. Eh, babam artık emirler e, vermeye başladı. Hadi getirin kirlileri. Dolduralım da çamaşır yıkayalım. Banyodan, e, odalardan kirli ne varsa herkes koşturmaya başladı ve bütün kirliler yığıldı. Sonra ablama döndü, dedi güğümü ısıt, e, içine su koyacağız. Belki o yetmez, ıbrığı da ısıt. Tabii babam zevkten bu emirleri verirken ona hiç kimse itiraz etmiyor. Herkes fellik fellik bir şeyler yapıyor. Derken çamaşırlar dolduruldu. Üstüne sıcak su e, ilave edildi. Bana da mutfaktan sabun ve bıçak getirmek düştü. Babam bıçağı alıp e, Sabunu makinenin içine doğradı. Dedi ki deterjan diye bir şey varmış ama dedi henüz dedi kasabaya gelmemiş. O yüzden dedi sabunla dedi yıkanır herhalde dedi. Ve başladık beklemeye. E, fiş takıldı. Top yeşile indirildi. Yeşil düğmeye basıldı ve makine başladı çalışmaya. Aman Allah'ım ne çalışması! Odanın etrafında, salonda, her tarafta geziyor. Durduramıyor kimse makineyi. Haldırdı haldır, haldırdı haldır. Babam makineye sarıldı. Herkes babamın peşinde. Makine bütün salonu dolaştı. Babam bağırıyor. Çekin şunun fişini, çekin şunun fişini. Kimse çekmeye yanaşmıyor. Ablam korkuyor, ben korkuyorum. Annem gitti en sonunda fişi çekti ve durdu makine. Babam ah, oh, ah, tekerleklere bunun sabitlenmesi gerekiyormuş galiba dedi. <laughs> Ee, neşeli zamanlardı velhasıl arkadaşlar. Teşekkürler.